Merhaba. Bu hafta gönderdiğin kaynaklara şöyle bir daldık ve karşımıza yani gerçekten zihin açıcı bir fikir çıktı. Büyük tarih.
Evet, Profesör David Christian'ın öncülük ettiği bir alan.
Aynen. Ve bu yaklaşım evrenin o ilk başlangıcından günümüze kadar aklına gelebilecek her şeyi tek ve bütün bir hikayede birleştirmeyi amaçlıyor. Kozmoloji, biyoloji, tarih.
Hepsi tek bir anlatının parçası. Aslında bu insanlığın en eski sorularından birine modern bilimin verdiği bir cevap denemesi. Hani biz nereden geldik ve bütün bu evrenin içinde bizim yerimiz ne?
Kesinlikle. O yüzden bu bölümdeki görevimiz de bu devasa büyük tarih fikrini senin için biraz parçalara ayırmak ve kendi varoluşumuza nasıl yepyeni bir pencereden bakmamızı sağladığını keşfetmek olacak.
Hı hı.
Özellikle iki temel kavrama odaklanacağız. Zamanın o akıl almaz ölçeği ve evrende sürekli artan karmaşıklık fikri.
Kemerleri bağlamak lazım o zaman.
Aynen, çünkü bu yolculuk tam 13.7 milyar yıl öncesine uzanıyor. O zaman en temelden başlayalım. Bu büyük tarih tam olarak ne anlama geliyor? Kaynaklar bunu modern, bilime dayalı bir yaratılış destanı olarak tanımlıyor. Bu tanım benim çok hoşuma gitti.
Çok yerinde bir tanım, evet. Çünkü insanlar var olduğundan beri köken hikayeleri yaratıyorlar. Mitolojiler, dini metinler.
Tabii, hepsi bir başlangıç anlatır.
Aynen. Mesela Hristiyan ilahiyatçı Augustinus'un universal tarihi de böyle bir çabaydı. Büyük tarih de aynı şeyi yapıyor. Ama bunu modern bilimsel kanıtları, yani astronomiden genetiğe kadar her alandaki verileri kullanarak gerçekleştiriyor.
Peki bu anlatıyı bir arada tutan ana fikir ne?
Ana fikir artan karmaşıklık. Yani evrenin çok basit bir başlangıçtan yola çıkıp zamanla belirli koşulların sağlandığı yerlerde giderek daha karmaşık, daha organize yapılar oluşturması.
Tamam, bu karmaşıklık fikri bir kenarda dursun, birazdan döneceğiz ona. Ama önce şu zaman ölçeği meselesini bir masaya yatıralım çünkü kaynaklardaki o benzetmeyi okuduğumda gerçekten bir an durup düşünmem gerekti.
Evet, o çok etkileyici.
Evren yaklaşık 13.7 milyar yaşında. Yani bu rakamı telaffuz etmek kolay ama beynimizin bunu gerçekten kavraması imkansız gibi bir şey.
İmkansız, evet. Milyon ile milyar arasındaki farkı bile sezgisel olarak anlamakta zorlanırız. Şöyle düşün, 1 milyon saniye yaklaşık 11 gün ederken 1 milyar saniye neredeyse 32 yıl sürer.
Vay canına, fark devasa.
Devasa.
İşte kaynak da tam bu noktada harika bir benzetme sunuyor. Diyor ki, tüm bu 13.7 milyar yılı 13 yıllık bir zaman dilimine sığdırdığımızı hayal edelim.
Hı hı.
Bu ölçekte bakınca ortaya çıkan tablo gerçekten şaşırtıcı.
Evrenin kendisi, yani büyük patlama 13 yıl önce gerçekleşiyor. Güneş sistemi ve gezegenimiz Dünya ise yaklaşık 5 yıl önce oluşuyor.
Ve hikaye buradan sonra daha da hızlanıyor. Bu 13 yıllık ölçekte gezegenimizdeki ilk çok hücreli canlılar sadece 7 ay önce ortaya çıkıyor.
7 ay.
Evet. Ve o meşhur dinozorlar yaklaşık 3 hafta önce sahneden çekiliyor.
Sadece 3 hafta önce mi?
Sadece 3 hafta.
Şimdi sıkı dur. İlk insansı atalarımız, yani iki ayağı üzerinde durabilen homininler sadece 3 gün önce beliriyor.
3 gün.
Bizim türümüz, yani Homo sapiens, sadece 53 dakika önce evrimleşiyor. Tarımın icadı 5 dakika önce. Ve tüm modern sanayi toplumları, o devasa şehirler, teknoloji, internet hepsi
Son 6 saniye.
son 6 saniyedir var. Sadece 6 saniye.
Bu perspektif insanın kendini bir anlığına böyle çok önemsiz hissetmesine neden olabilir. Hani filozof Pascal'ın bir sözü var ya, bu sonsuz uzayların ebedi sessizliği beni korkutuyor diye.
Evet, sonsuzluğa kıyasla bir hiçiz gibi bir his.
Aynen bu ölçekte bakınca evrenin zaman çizgisinde bir göz kırpması kadar bile yer kaplamıyoruz.
Evet, ilk başta insan biraz kötü hissediyor. Demek bütün hikaye bu mu diye. Ama kaynak madalyonun bir de diğer yüzü olduğunu söylüyor. Zamanda ne kadar yeniysek, karmaşıklık açısından o kadar zirvedeyiz.
Kesinlikle.
Bu da bizi önemsiz değil, tam tersine kozmik ölçekte bile inanılmaz derecede nadir ve önemli kılıyor. Bu fikir benim için her şeyi değiştirdi.
Kesinlikle büyük tarih bizi zaman çizgisinin sonundaki önemsiz bir nokta olarak değil, 13.7 milyar yıllık birikimli bir karmaşıklık sürecinin en son, en gelişmiş ürünü olarak konumlandırıyor. Ve bu hikaye eşikler adını verdikleri dönüm noktalarıyla ilerliyor.
Tamam, o zaman bu eşiklere bir dalalım. Bu 13.7 milyar yıllık hikaye, artan karmaşıklığın 8 eşiği etrafında şekilleniyor dedin. Her bir eşik yeni bir karmaşıklık seviyesinin ortaya çıktığı anı temsil ediyor.
Aynen öyle.
O zaman ilk eşikle başlayalım. Evrenin yaratılışı.
Her şey 13.7 milyar yıl önce büyük patlamayla başlıyor. Evren, hayal edilemeyecek kadar sıcak ve yoğun tek bir noktadan aniden genişlemeye başlıyor. İlk saniyeler içinde doğanın temel kuvvetleri ayrışıyor.
Hı.
Ve ilk 380 bin yıl boyunca evren elektronların ve protonların serbestçe dolaştığı, ışığın içinden geçemediği sıcak bir plazma çorbası gibi.
Saniye. Yani o dönemde evrenin içi opak mıydı? Böyle bir sis bulutu gibi mi düşünmeliyiz?
Aynen öyle. Işık sürekli parçacıklara çarpıp saçıldığı için uzağa gidemiyordu.
Ama evren genişledikçe soğudu.
Tamam.
Yaklaşık 380 bin yıl sonra sıcaklık yeterince düştüğünde elektronlar ve protonlar birleşerek ilk nötr atomları oluşturdu. Hidrojen ve helyum. İşte tam o anda evren aniden şeffaf hale geldi.
Aa, çok ilginç.
Ve o ana kadar hapsolmuş olan ilk ışık, yani o ilk parlama, bir anda evrenin her yerine yayıldı.
Ve işin inanılmaz yanı o ilk parlamanın yankısını bugün bile duyabiliyoruz, değil mi? Şu meşhur kozmik mikrodalga artalan ışıması.
Kesinlikle. Ve bu keşfin hikayesi de bilimin ne kadar ilginç yollardan ilerlediğini gösteriyor. 1964'te Arno Penzias ve Robert Wilson adında iki radyo gökbilimci Bell laboratuvarlarındaki yeni antenlerini test ediyorlardı.
Evet.
Ama bir türlü kurtulamadıkları sinir bozucu sürekli bir parazit vardı. Gökyüzünün neresine dönerlerse dönsünler bu vızıltı oradaydı.
Kaynakta yazdığına göre güvercinlerden bile şüphelenmişler. Anteni temizlemişler falan.
Evet, antende yuva yapan güvercinlerin pisliklerinin bu parazite neden olabileceğini düşündüler. Her yeri titizlikle temizlediler ama vızıltı gitmedi.
Sonra?
Sonunda anladılar ki dinledikleri şey güvercinler ya da New York'tan gelen bir parazit değil, evrenin doğum anından 13,7 milyar yıl öncesinden gelen bir fısıltıydı.
İnanılmaz.
Bilimdeki en büyük keşiflerden biri bir nevi yanlış numara çevirerek aslında başka bir sorunu çözmeye çalışırken yapıldı. Bu keşif büyük patlama teorisini neredeyse kesinleştirdi.
Harika bir hikaye. Tamam, böylece evrenin ilk atomları oluştu. Bolca hidrojen ve biraz helyum. Ama her yer karanlık. Bu basit atomlardan geceleri gökyüzünde gördüğümüz o pırıl pırıl yıldızlara nasıl ulaştık? Yani o ilk ışık nasıl yandı?
Bu da bizi ikinci eşiğe getiriyor.
Tamam.
İkinci eşik, ilk yıldızların doğuşu. Büyük patlamadan sonra yüz milyonlarca yıl boyunca evren sadece bu hidrojen ve helyum bulutlarından oluşan karanlık bir yerdi. Ama evrende sessiz ve görünmez bir güç iş başındaydı. Kütle çekimi. Kütle çekimi bu devasa gaz bulutlarını çok yavaş bir şekilde kendi içlerine doğru çekmeye, daha yoğun kümeler oluşturmaya başladı. Milyonlarca yıl süren bir sıkışma bu.
Burada bir an durmak istiyorum. Az önce yıldızların basit bir gaz bulutundan daha karmaşık olduğunu söyledin. Bu kulağa bariz geliyor ama karmaşık derken teknik olarak neyi kastediyoruz? Karmaşıklığı neye göre ölçüyoruz?
Çok iyi bir soru. Karmaşıklık burada sadece daha fazla parçadan oluşmak demek değil. Birkaç temel özelliği var. Birincisi daha çeşitli bileşenlere sahip olması. İkincisi bu bileşenlerin rastgele değil, belirli bir yapı içinde hassas bir şekilde düzenlenmiş olması.
Tamam.
Üçüncüsü bu düzenlemeden yeni, beliren özelliklerin ortaya çıkması.
Ve son olarak varlığını sürdürmek için sürekli bir enerji akışına ihtiyaç duyması.
Anladım. Yani bir hidrojen bulutu dağınıkken yıldızın bir çekirdeği, katmanları, bir motoru var.
Aynen öyle. Bir motoru var. İşte bu yüzden o evrendeki ilk karmaşık nesnedir.
Peki o gaz bulutunun merkezindeki motor nasıl çalıştı?
O sıkışan kümelerin merkezindeki basınç ve sıcaklık yaklaşık 10 milyon santigrat dereceye ulaştığında yepyeni ve büyülü bir süreç tetikleniyor. Nükleer füzyon.
Füzyon.
Evet, hidrojen atomları o muazzam basınç altında birleşerek helyuma dönüşüyor ve bu sırada devasa miktarda enerji açığa çıkıyor. Kütle, Einstein'ın meşhur E eşittir mc kare formülüne göre enerjiye dönüşüyor. Ve işte o an bir yıldız doğuyor. Evrenin karanlığı ilk yıldızların ışığıyla deliniyor.
Bu ilk yıldızlar sadece hidrojen ve helyumdan oluşuyordu. Ama etrafımıza baktığımızda biz, yani sen, ben, bu gezegen, karbon, oksijen, demir gibi çok daha ağır elementlerden oluşuyoruz. Periyodik tablonun geri kalanı nereden geldi?
Bu da bizi üçüncü eşiğe getiriyor. Yeni elementlerin üretimi.
Tamamdır.
Tam olarak. Büyük patlama bize sadece iki element verdi. Diğer yaklaşık 90 doğal elementin tamamı yıldızların kalbinde dövüldü. Yıldızlar nükleer füzyon fırınlarıdır.
Fırın gibi yani.
Aynen. Ömürleri boyunca daha hafif elementleri birleştirerek daha ağırlarını yaratırlar. Hidrojeni helyuma, helyumu karbona, oksijene dönüştürürler. Bizim güneşimiz gibi orta büyüklükteki bir yıldız demire kadar olan elementleri üretebilir.
Peki ya demirden daha ağır olanlar? Altın, gümüş, uranyum gibi elementler için ne gerekiyor?
Onları yaratmak için sıradan bir yıldızın ömrü yetmez. Onlar için görkemli bir ölüm gerekir, bir süpernova.
Süpernova.
Evet, devasa bir yıldız yakıtını tükettiğinde kendi içine çöker ve ardından akıl almaz bir güçle patlar. O birkaç saniyelik patlama anında ortaya çıkan enerji ve basınç o kadar yüksektir ki periyodik tablodaki demirden ağır diğer tüm elementler o anda oluşur ve uzaya saçılır.
Bu inanılmaz bir şey. Yani sabah kahvemi tutan elimdeki karbon atomları ya da kanımdaki demir, milyarlarca yıl önce patlayan bir yıldızın enkazı. Bu gündelik dertlerimizi bir anda ne kadar küçük gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kaynağın da belirttiği gibi eğer altın bir yüzük takıyorsan o yüzüğü oluşturan atomlar bir zamanlar bir süpernovanın ateşli kalbinde dövüldü.
Vay canına.
Milyarlarca yıl uzayda dolaştıktan sonra bizim güneş sistemimizin oluştuğu buluta karıştılar ve sonunda senin parmağına geldiler.
O atomlar şimdilik sadece sana emanet.
Kelimenin tam anlamıyla hepimiz yıldız tozuyuz.
Aynen öyle.
Bu yıldız tozu lafı bir klişe olmaktan çıkıp birden çok derin bir anlama büründü. Peki bu hikayeyi nasıl kendimize, yani dünyaya ve bize bağlayacağız? Yıldız tozundan bize giden yolda hangi adımlar var?
İşte burada sonraki eşikler devreye giriyor. Üçüncü eşikte uzaya saçılan bu yeni ve ağır elementler hikayenin bir sonraki aşaması için gerekli ham maddeleri oluşturdu. Bir tür kozmik geri dönüşüm bu.
Anladım.
Patlayan yıldızların kalıntıları yeni nesil yıldız ve gezegenlerin oluşacağı yeni gaz ve toz bulutlarını zenginleştirdi. Dördüncü eşikte burada başlıyor. Güneş sistemi ve dünyanın oluşumu.
Yani bizim güneşimiz kendisinden önce yaşamış ve ölmüş yıldızların küllerinden doğan ikinci veya üçüncü nesil bir yıldız.
Tam olarak. Yaklaşık 4.6 milyar yıl önce bu zenginleştirilmiş bulutun bir kısmı kendi kütle çekimiyle sıkışarak merkezde güneşi, etrafında dönen diskteki malzemeler de birleşerek gezegenleri, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları oluşturdu. Dünya da bunlardan biriydi.
Peki dünyayı özel kılan neydi? Neden dev bir gaz topu olan Jüpiter'de ya da kavrulmuş Merkür'de değil de burada yaşam filizlendi?
Buna büyük tarihte Goldilocks koşulları deniyor. Hani ne çok sıcak, ne çok soğuk, tam kararında olan koşullar.
Anladım.
Dünya, güneşe ne suyun donacağı kadar uzak, ne de buharlaşacağı kadar yakındı. Sıvı suyun varlığı için mükemmel bir yörüngedeydi. Ayrıca yaşam için gerekli olan karbon, oksijen, nitrojen gibi karmaşık kimyasal elementlere sahipti.
Tabii bir de atmosfer ve manyetik alan var.
Kesinlikle. Zamanla oluşan atmosferi ve manyetik alanı onu uzaydan gelen zararlı radyasyondan korudu. Bu mükemmel koşullar beşinci ve belki de en gizemli eşiğe zemin hazırladı. Yaşamın başlangıcı.
Cansız kimyasallardan oluşan bir çorbadan kendi kendini kopyalayabilen, metabolizması olan ilk canlı hücreye geçiş. Bu karmaşıklıkta dev bir sıçrama olmalı.
Belki de en büyüğü. Bu hala bilimin en büyük gizemlerinden biri. Ama bir kez başladıktan sonra evrim mekanizması devreye girdi ve milyarlarca yıl boyunca inanılmaz bir çeşitlilik yarattı.
Ve bu uzun sürecin sonunda o 13 yıllık zaman çizelgesinin son saatinde sahneye 6. eşik çıktı. Biz insanlar.
Evet.
Ve bizi diğer türlerden ayıran bu karmaşıklık hikayesine yeni bir katman açan şey neydi? Beynimiz mi, alet kullanmamız mı?
Bunların hepsi önemli ama büyük tarih perspektifine göre asıl kilit nokta kolektif öğrenme.
Kolektif öğrenme.
Yani bilgiyi dil aracılığıyla hassas bir şekilde paylaşma, nesilden nesile aktarma ve biriktirme yeteneği. Bir hayvanın öğrendiği şey genellikle kendisiyle birlikte ölür. Ama insanlar öğrendikleri bilgileri bir sonraki nesle aktarabilir, onlar da bu bilginin üzerine yenilerini ekleyebilir.
Anladım. Bu bilginin ve teknolojinin zamanla katlanarak artmasını sağladı.
Tam olarak tarım, yazının icadı, bilimsel devrim, bunların hepsi kolektif öğrenmenin ürünleri ve insan toplumlarının karmaşıklığını eşi benzeri seviyelere taşıdı.
Yani bu büyük tarih anlatısının sadece yüzeyini kazımış olsak da evrenin başlangıcından bize uzanan kesintisiz bir iplik olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Basitlikten karmaşıklığa doğru giden eşiklerle dolu bir yol. Varlığımızı tamamen kozmik bir ölçekte yeniden çerçeveleyen bir bakış açısı bu.
Kesinlikle öyle. Sana zaman ve mekandaki yerini gösteren, bilime dayalı dev bir harita sunuyor. Ve bu harita sana üzerinde düşünebileceğin gerçekten derin bir soru bırakıyor.
Nedir o?
Gördüğümüz gibi kaynaklar karmaşıklığın 13.7 milyar yıldır bizimki gibi toplumlarla doruğa ulaşarak sürekli arttığını savunuyor. Ancak fiziğin en temel yasalarından biri, termodinamiğin ikinci yasası, evrenin genel olarak düzensizliğe yani entropiye doğru gittiğini söyler.
Yani evrenin varsayılan ayarı her şeyin zamanla dağılıp daha basit, daha rastgele hale gelmesi. Bir kumdan kalenin dalgalarla tekrar kuma dönüşmesi gibi.
Aynen öyle. O zaman üzerinde düşüneceğin son düşünce şu. Eğer evren bir bütün olarak kaçınılmaz bir şekilde dağılmaya ve basitliğe doğru ilerliyorsa, nasıl oluyor da içinde yıldızlar, gezegenler, yaşam ve insan medeniyeti gibi inanılmaz derecede düzenli ve karmaşık cepler ortaya çıkıp gelişebiliyor?
Evrenin bu genel düzensizlik eğilimine meydan okuyarak var olmamız bizim kozmik hikayemiz hakkında ne anlama geliyor?